Nispeten iyi olan hastaların listesini çıkar Ali.
Tamam.
Akaryakıt sıkıntısı hastaneleri de vurdu. Kaloriferler yanmayacakmış. Bazı hastaların hızla taburcu edilmesine karar verildi.
Tamam Selma abla.
Sabri Bey'in akciğer filminin çekilip bu dosyaya eklenmesi lazım. Takip eder misin?
Tabii olur.
Teşekkür ederim. Kemal, ne oldu? Çocuğun durumu kötü mü?
Geçmişini hatırlamıyor. Çok ağır işkence görmüş.
Çok üzüldüm. İyileşmesi için umut var mı?
Yarın ailesiyle görüşeceğiz. Birlikte terapi yapmayı düşünüyorum. Hatıralar canlandırılırsa belki faydası olur.
Doktor bey, raporlar.
Ha tamam hemşire hanım, ben bunların hepsini gördüm. Bir de e, Süleyman Hoca'ya götürüp gösterirsen çok sevinirim.
Tabii doktor.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Peki.
Bu hafta vizeler var Tülin. Sen gazeteye gelme, ben idare ederim.
Merak etmeyin hocam. Ben gazetede fırsat buldukça çalışıyorum. Yani boş vakitlerimin hepsini değerlendiriyorum. Bu aralar siz de çok yoğunsunuz. Gelmek istiyorum.
Düşük not alırsan külahları değişiriz bak.
Çok çalışacağım. Söz.
Umudumuz Ecevit'ti. Ama meclisten güven oyu alamadı. Hoş hükümeti kursaydı ne olacaktı o da ayrı mesele ya.
Halkçılık diyorlar ama halkı savundukları yok. Faşistler halkın üzerine geldikçe uzlaşıp geriliyorlar. Sadece laf üretiyorlar.
on iki Mart öncesinin devrimci birikiminin üzerine oturdular. Faşizmden hesap soracağız. Toprak işleyenin su kullananın diye çıktılar ortaya. Her şey eski hamam eski tas.
Evet.
En küçük bir değişiklik yaptıkları yok. Bunlar faşizmin koltuk değnekleri arkadaşlar.
Ecevit'in etrafında toplananlarla olacağı buydu zaten.
Ne varmış etrafında toplananlarda? Kimi beğenmiyorsunuz?
Rüyacığım, yani genelleme yapmak doğru değil tabii. Aralarında dürüst insanlar var. Ama bildiğimiz türden politikacılar da var.
Sonuçta sosyal demokrat bir parti. Ülkeye sosyal adalet getirmeye çalışıyorlar. Bu da bir şeydir.
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yorgun musun? Defne ile Todori'ye gidelim diye düşündük.
Olur. Yorgunum ama Todori iyi gelir.
Sen de geliyorsun değil mi?
Bu akşam Necdet babamlardayım. Zaten ne zaman işim olsa program yapıyorsunuz.
Baba!
Vay vay vay. Sen beni mi bekliyordun kerata?
Pencereden bakarken arabanı gördüm.
Oo. Ne yaptın bakalım bugün?
Top oynadım.
Suların da ha. Bayağı güçlenmişsin sen ya.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.